Öncelikle ben bir Alevi genci olarak siyasi iktidarın Alevi halkının yararına hiçbir şey yapamayacağını düşünüyorum. Çünkü seçmen kitlesinin büyük bir çoğunluğunun Alevi fobik olması nedeniyle kendi siyasi çıkarlarına ters düşeceği kanaatindeyim. Kaldı ki cemevini cümbüş evi olarak tanımlayanların, Sivas katili Ahmet Turan Kılıç'ı serbest bırakanların yapacağı tek şeyin bir dönem FETÖ Cem Vakfı ortaklığıyla projesiyle yapmak istedikleri cami cemevi projesinden ötesine geçemeyeceğinden eminim. Son süreçte valilerin, il müftülerinin, işte İçişleri Bakanlığı danışmanlarının Alevi kurumlarının ve cemevini ziyaretini yakın zamanda ortaya çıkan mafya devlet ilişkisinin gözler önüne seren Soylu ve Peker arasındaki husumet sonucu ortaya çıkan ifşalar nedeniyle olduğunu düşünüyorum. Daha da açmak gerekirse Peker'in görünen devlet ile bütünleşmiş olan derin devletin saray rejiminin çöküşünü yavaşlatmak için kullanacağı Aleviler üzerine yapmak istedikleri iç kargaşa planlarını deşifre etmesi sonucu kendini aklama girişimleri olarak görüyorum.